Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, yüksek bel esnek spor tayt, yüz kırk dört lira. Bayan, çiçek desenli çift cepli maki elbise, üç yüz elli altı lira. Çift, kişilik üç parça çiçek, desenli yorgan seti, yedi yüz on beş lira. Üçlü, şık beyaz oval tepsi, seti toplamı, dört yüz elli dokuz lira. yedi parça, lüks seramik baharat kavanoz seti, altı yüz doksan dokuz lira. üç adet rattan dokuma tepsi seti tanesi, iki yüz otuz sekiz lira. üç adet erkek pamuklu meyve, desenli boxer tanesi yüz on beş lira. Erkekler için jakarlı kapşonlu sweatshirt, iki yüz üç lira. Çift, kişilik üç parça taze çiçek, desenli yatak seti, üç yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yumuşak, gri desenli lastikli çarşaf, iki yüz elli yedi lira. Kuplu, büyük kapasiteli, plastik salata kasesi, yüz otuz yedi lira. Bayan, uzun kollu yırtmaçlı uzun, boy üst ve pantolon, beş yüz lira. Cam, astarlı lüks, çay kahve demliği, beş yüz otuz iki lira. Kadınlar için V yaka uzun, kollu pijama seti, yüz kırk dört lira. dokuz parçaya, kare yemek tabak seti, seksen iki lira. on iki inç, sessiz ahşap duvar saati, iki yüz yirmi iki lira. Şık, kahve kupa çay fincanı seti, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı adet, saplı cam bardak, yüz kırk dokuz lira. Altılı, plastik hava geçirmez, gıda saklama kapları, yüz altmış lira. Çok yönlü çok katmanlı, atıştırmalık tepsisi seti, iki yüz yirmi iki lira. Üçlü, yumuşak rahat, akrilik iplik paketi, yüz seksen yedi lira. dört parça, kapaklı paslanmaz çelik tencere seti, bin üç yüz kırk bir lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, üç yüz yetmiş bir lira. Altılı, yapışmaz kızartma tavası ve tencere seti, sekiz yüz seksen dört lira. Yapışmaz, karbon çelik fırın tepsisi seti, altı yüz lira. Kelebek, desenli yumuşak polar battaniye, üç yüz doksan altı lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz?